Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Space 50, 50 cc'lik bir Çin malı scooter. Motosikletimiz daha 8000 kilometrede. Pistonun haline bakın. Öyle dilimde tüy bitiyor. Millete anlatıyorum, kimse beni anlamıyor. Bu motorları siz 80'liye çeviriyorsunuz ama bu dayanmıyor. Kalbinizin bir dakikada 60 atması var, bir de 160 atması var. Şimdi bu tamam bir 20-30 kilometre belki de 40 kilometre daha hızlı gidiyor 80'liye çevirince de. Fakat motor dayanmıyor. Motor yağlama yetiştiremiyor. En önemlisinden biri de bu. 50'lik motosikletinizi 50'lik olarak kullanın. Yavaş gidiyor diyen arkadaşlar da almasın. Ha 80'liye çevriliyorsa ne oluyor? İniyor. Yani gidiyor, parçalar dayanmıyor. İşin gerçeği bu. İşte egzantrik oturduğu yatak izleri. Yazık yani ya, o kadar 23-24 bin lira para veriyor. Motor daha 8 bin, 9 bin lira gidiyor. Bir de motor yaptırmışlar yani daha da önce. İçinden parçalar çıktı motorun. Krank bilyasını dağıtmış. Şuna bakın. Bilyanın bilyalığı kalmamış. İçinde <clears throat> misketi kalmamış bilyanın yani. Bazı arkadaşlar da şunu çektirmeye çalışıyor, ediyor. O da olmuyor yani. Zaten krankımız hem pahalı bir krank değil. Yani gidip de işte tornacı ya da orada burada çektireceksin. 200-300 lira vereceksin. 200-300 daha ver, git sıfır krank al yani, hiç uğraşma çektirmeyle. Yeni varyatör takılmış. Varyatörün üstüne bakın. Her tarafı çizik çarık. Yani sivri sivri olmuş köşeleri. Kayış kopartır bu. Daha bunun da masrafı var. Durumumuz bu. Yani siz siz olun. 50'lik skuterlarınızı çok fazla yüke vurmayın, yokuşa vurmayın. Aynı zamanda da bunu 80'liğe, 100'lüğe çevirmeyin. Eğer hızlı gitmesini istiyorsanız gidin 100'lük, 110'luk, 125'lik, 150'lik motor alın yani. Bu gereği yok yani. Her şeyin bir kullanma ömrü var. Yazık yani, adam gene 50'lik motor diyoruz, 2 milyar 3 milyar para harcıyor yani buna. En azından. O da en azından. Herkese hayırlı günler. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz.